Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşler, bir ayet bir hadis okuyacağım inşallah vakti olan kardeşlerimize. İsra suresi ayet 70. Biz hakikaten insanoğlunu şan ve şeref sahibi kıldık. Rabbimizin bizlerle ilgili fermanı bu. Biz sizi şerefli kıldık, şeref sahibi yaptık. Onları çeşitli nakil vasıtalarıyla karada ve denizde taşıdık. Kendilerine güzel güzel rızıklar verdik. Yine onları yarattıklarımızın birçoğundan da cidden üstün kıldık. Meleğin yaratılış vasfı, sıfatı belli. Nurani, ruhani bir yaratık. Ve iradesi yok. Allah'a kulluk, Allah'ın emrettiklerini yerine getirmek haricinde bir iradesi yok. İstese de gafleti yok, yaratılış itibariyle bir günah işleme melekesi yok. Bunu Adem babamıza secde ettirmekle Allah, Adem ve zürriyetini dört melek hariç melekut aleminin üzerinde şerefli kıldığının da bir işareti. Değerli kardeşler, hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben lanetçi olarak değil, alemlere rahmet olarak gönderildim. Şimdi Taif bunun en mükemmel, en güzel tarifi ki Hazreti Hatice annemiz rahmetli olmuş, Ebu Talip vefat etmiş. Efendimiz bir çıkış yolu arıyor. Diyor ki amcamın vefatından sonra Kureyş benim üzerimdeki eziyet, işkence ve baskısını o kadar çok, o kadar çok artırdı ki zorlanmaya başladı tahammülde. Ve bir acaba akrabaları var Taif'te. Çıkış yolu bulabilir miyim, yardımcı olabilirler mi diye Taif'e gidiyor. 14 gün orada kalıyor. Hani biz Taif'i anlatırken işte vardı orada, davet etti, davetini kabul etmediler. İşte çıkarken taşladılar. Böyle değil. 14 gün kaldı orada. Onlarla sohbetler etti, oturdular, yediler, içtiler, muhabbet ettiler. Ama dediler ki kabul edersin ki ya Muhammed, Mekke bizim için ticari merkez, Kabe bizim için dini merkez. İkisi de orada. Biz oraya bağlıyız. Biz oraya bağlıyız. Onun için biz onların kabul etmediği bir dini ve seni biz de kabul etmeyiz. Lat isimli en büyük o bölgenin putu da Taif'teydi.
Sonunda hiçbir sorun yok. Kalktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında hizmetlisiyle birlikte ayrılırken, oradan ayrılırken karar verdiler. Dediler ki ya biz Mekke'ye bir mesaj versek. Geldi bizimle kaldı ama biz bunu kabul etmedik desek nasıl diyelim, ne diyelim? Birileri dedi ki işte bunlar buradan çıkarken taşlatalım çocuklara. Kendine sahip olmayanlara hakaret etsinler, taşlasınlar. Kabul gördü ve Efendimiz ayrılırken taşlandı. Ve sıkıntılar çekti. Oradan ayrıldı. İki kardeşin bir bahçesi olan Mekkeli oranın bir ağacın gölgesinde oturdular. Oraya kadar dinlenme yok. Artık taşlama bitti. Onlardan uzaklaştılar. Şimdi bahçe sahibinin üzüm ikramı var, oraya değil. Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Muhammed, Allah'ın selamıyla geldi. Başını kaldır, kaldırdı. Bulutların içinde Mikail Aleyhisselam tabiat olaylarıyla görevli. O da Allah'ın selamını iletti. Eğer istersen Rabbimiz bu Taif ve Mekke'nin bu zalimleri, sana zulmedenlerin iki dağ arasında kapatıverecek. Olayı bitirecek. Tarihte olmuş mu? Olmuş bunlar. Efendimiz secdeye kapandı. Buyurdular ki ya Rabbi, eğer bu hallerden, yani başıma gelenlerden dolayı sen bana kırgın değilsen, bunların bana yaptığından dolayı ben rahatsız değilim, senden de helaklarını istemiyorum. Olur ki bunların neslinden tevhidi kabul eden birileri çıkabilir. Ya Rabbi bunları helak etme. Olay devam etti. Daha sonra Sakif kabilesi, yani bu Taif'teki kabile Müslümanlara okuyla, kılıncıyla, mısrağıyla çok eziyet ettiler. Aradan 1,5-2 seneye yakın bir zaman geçmişti ki Efendimiz'e geldiler. Müsaade et ya Resulallah, şu Sakifler üzerine gidelim, şunların hadlerini bildirelim. Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dokunmayın dedi. Bir zaman sonra elini açtı, ya Rabbi Sakifleri bize gönder diye dua etti. Sakif kabilesi geldiler. Dediler ki bizim bir isteğimiz var. Bizim Lat isimli putu biz yıkmayalım. Birileri yıksın. Kıyamıyorlar. Yani ilahlaştırdılar, kıyamıyorlar. Ondan sonra bir süre sonra yıksınlar gibi Efendimiz yok dedi. Ya kabul edin ya da etmeyin.
Bunun üzerine gittiler. Önce putlarını yıktılar, kırdılar. Gelip huzur Resul'de iman ettiler. Evet, işte burada Allah eşref mahluk, en şerefli yarattığı Adem ve zürriyetini, meleklere secde ettirdiği Adem ve zürriyetini Rabbimiz kendine kul olmayı istiyor. Şu dünya hayatında varsa ki nefis yaratmış imtihan sebebi, şeytan yaratmış imtihan sebebi. Onlar karşısındaki işlenen günahlardan da af kapısını açık tutmuş. Buyurun orada tevbe edin, ben de sizin tevbenizi kabul edeyim. Allah'ım gizle de günahlarınızı gizleyeyim diye bize Mevlamız sıfatlarıyla, rahmetiyle muamele ediyor. Rabbimiz Allah Azze ve Celle murad-ı ilahisine uygun kul olmayı hepimize nasip eylesin. Gecemiz hayırlı ve mübarek olsun. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin, geçmişlerimizin ruhu, belaların defi, hayırların fethi. Ya Rabbi, rızan için El Fatiha.